Sevgili gençler merhaba. Kazanım testimizin 5.sine hoş geldiniz. Şimdi soru çözümüne birinci sorumuza başlıyoruz. Direnç değerleri şekildeki gibi gösterilmiş olan devre parçasında ana koldan I akımı geçmektedir. 4R, 3R, 2R dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farklar sırasıyla V1, V2, V3 olduğuna göre bu değerler arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Bir kere potansiyel fark V eşittir I çarpı R yardımıyla bulunuyor. O zaman hangi potansiyeli bulmak istiyorsak o direncin üzerinden geçen akımla o direncin çarpımına ihtiyacımız var. O halde burada akımları paylaştıracağız. Peki ana koldaki akım paralel kollara paylaşırken akımlarla dirençler nasıl orantılı paylaşılır? Ters orantılı çarpım durumunda olduğu için, gerilimleri eşit olduğu için. Serilerde akımlar, paralellerde gerilimler eşit oluyordu. O halde arkadaşlar yukarıdan geçen akımla aşağıdan geçen akımı, şimdi yukarısı 6R aşağısı 3R olduğu için ben buraya 3I akımı demek istiyorum. Biraz büyüttüm akımı ve ana koldaki akım bakın 6R'ye 3R. Yani yukarıda 2'ye aşağıda birlik direnç değerlerimiz var. 2'ye 1 oranda. O zaman akım da tam tersi orantılı oluyor. I yukarıdan geçerse 2I aşağıdan geçmiş oluyor. Bakın I çarpı 6R hop 2I çarpı 3R karşımıza 6IR gerilimlerini vermiş oluyor. Demek ki arkadaşlar paralellerde akımlarla dirençler ters orantılı paylaşıldı. Peki ana kol sonra buradan gelen akım I, I şeklinde geldi. Yine alttan gelen akım da 2I şeklinde gelip yine ana kolda buradan 3I akımı geçmiş oldu. Peki bu andan sonra artık ne yapıyoruz? Potansiyel farklarımızı buluyoruz. Bakın V1'i, V2 ve V3'ü ayrı ayrı gösterelim. Üst koldan I akımı geçti. Direncimiz de 4R. I çarpı 4R. O zaman V1 gerilimi oldu. Alt taraftan 2I akımı geçti. 3R'lik direncimiz var. 2I çarpı 3R dedik. Yine ana koldan 3I akımı geçti. Direncimiz de 2R olduğu için 3I çarpı 2R ile karşılaştık. Bu arkadaşlar 4 voltsa buna 6 volt, buna da 6 volt diyebiliriz. O halde V2 potansiyel fark ile V3 eşit. V1 de bunlardan küçük çıktı. Yani 2 3'e eşit, 1 onlardan küçük. Cevap D seçeneği doğru olmalı deriz. İkinci sorumuzda şekildeki elektrik devresi iç direnci önemsiz üreteçlerle kurulmuştur. Buna göre 4 ohmluk direncin uçları arasındaki voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur şeklinde soruluyor. Bir kere voltmetre gerilimi ölçer. Bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçeceği için 4 ohmluk direnç üzerinden geçen akımla bu direncin çarpımını ölçecek. Yani V eşittir I çarpı R'den yararlanacağım. Buradan geçen akımla bu direncin çarpımını bulursam buradaki voltmetrenin gösterdiği değeri ölçmüş olurum. Peki devremize baktığımızda E eşittir, yani üreticinin gerilimi eşittir I toplam çarpı R eş dersem bakın totalde ne kadar gerilim var? 40 volt.
Peki 40 eşittir I toplam ana koldaki akım, yani şuradaki akım I toplam olmuş oluyor. Eşdeğer direncimiz. 2 ile 4 seri olduğu için 6. 6 ile 6 paralel olduğu için 3. 3 ile 2 seri olacağı için buradan 5 çıkmış oldu. Yani ana koldaki toplam akımımızı 8 amper bulduk. Şimdi bu 8 amperi paylaştıralım. Ana koldaki akım buraya gelecek. 8 amper ve paralel kollara akımlarla dirençler ters orantılı bir şekilde paylaşacak. Burası 6, burası da 6 olduğu için eşit olduğundan dolayı eşit paylaşıyor. Yani 4 amper yukarıdan, 4 amper aşağıdan geçiyor. Bunlar birleşip yine ana kolda 8 amper olacak şekilde akım döngüsünü tamamlamış oluyorlar. Doğru akım devrelerinde artı kutuptan çıkan akım eksiye dolanır. Bu üreteç bitinceye kadar devam eder. Bize voltmetrede okunan değer lazım olduğu için bu üst taraftan koldaki geçen akımın 4 amper olduğunu bulduk. O zaman I çarpı R'yi yazıyorum şimdi voltmetrenin bağlandığı uçlar arasından geçen akım 4 amper çıktı. Direncimiz de 4 ohmluk bir direnç olduğu için karşımıza 16 voltluk gerilimde bir değer ölçtüğünü ve cevabında B seçeneği olduğunu bize gösterir. Üçüncü sorumuz, şekildeki elektrik devresinde üreticinin gerilimi 30 volttur. Buna göre ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Şimdi devremiz bakın bir tane üreteçten oluşmuş. O zaman E eşittir I toplam, yani ana koldaki toplam akım çarpı eşdeğer dirençle buradaki ana koldaki akım bulalım. Toplam gerilimimiz 30 volt. I toplam ana koldaki akımımız eşdeğer direncimiz bakın 12'ler paralel olduğu için buradaki 12'lerin eş değeri 12 12 3 tane olduğundan da 3'e bölüyoruz. 4 yapıyor burası. 8 ile 24 çarpımları bölü toplamlarından bakın 8 çarpı 24 bölü 8 artı 24 dediğimizde karşımıza sadeleştirelim. Her tarafı 8'e bölelim diyeceğim. Bakın şimdi 8 çarpı 24 bölü alt taraf 32 olduğu için 8'e böldüm, 8'e böldüm 4. Buradan da eş değerimiz 6 çıktı. Yani sol tarafta 6 ohmluk bir dirence sahip. Yani 6 burası, 4 de burası 10 çıktı eşdeğer direncimiz. Yani ana koldaki akımımız 3 amper şiddetinde olur. Şimdi ana kolumuz burası. I toplamımız 3 amper şiddetinde. Bu geliyor buraya 3 amper akım buradaki dirençlerle ters orantılı bir şekilde paylaşıyor. Paylaşıp bize ampermetreden geçen akım sorulduğu için arkadaşlar paylaşıp sonra tekrar birleşecekler. Boşuna buradaki akımları paylaştırıp bir değer bulmaya çalışmayın. Çünkü sormuyor size orada ne var diye. Peki buraya bakalım. Buraya baktığımızda hepsi paralel bölgedeki dirençlerimiz eşit değil mi? Eşit. O zaman 3 amperi 1 amper, 1 amper, 1 amper diye paylaşacak. Benim ampermetremde buradaki 12'nin üzerinden geçen akımı ölçtüğü için hop buradan 1 amperlik akım geçmiş oldu. Yani arkadaşlar bizim ampermetremiz 1 amperlik akımı ölçtü. Cevap A seçeneği burada doğrudur deriz.
Dördüncü sorumuz iç direnci önemsenmeyen şekildeki üreteç devrenin ana kolundan 4 amper akım geçmesini sağlıyor. Buna göre R direnci kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye baktığımız arkadaşlar V toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde devrenin en sade şeklini düşündüğümüzde yani toplamda gerilimimiz 40 volt eşittir. Ana koldan geçen akım toplam akım 4 amper. O zaman eşdeğer direncimizin buradan çektiğimizde 10 ohm şiddetinde olması gerekiyor. 10 ohm. Peki o zaman arkadaşlar devrenin eş değeri 10 ohm olacaksa burası 2 ohmsa sağ tarafın eş değerinin bakın 8 ohm olması durumda bileşke eşdeğer direnç ne olmuş olur? 10 ohm olmuş olur. Yani sağ tarafın şuradaki iki paralel direncin eş değerinin 8 olması gerekiyor. Demek ki 8 eşittir. Paralel olduğunda çarpımları bölü toplamları diyorduk. O halde çarpımları 40R, toplamları 40 artı R dediğimizde içler dışlar çarpımı yapalım şöyle. Buradan da arkadaşlar 320 artı 8 tane R'nin hop 40 tane R'ye eşit olduğunu görürüz. Hop bir tarafa atarsak arkadaşlar aynı tarafa atarsak o 320 eşittir. Diğer tarafta 32 R çıkmış olur. R'yi buradan çektiğimizde karşımıza 10 ohmluk bir direnç çıkmış olur diyeceğiz. Bakın şimdi sağlamasını yapalım. R 10 ise çarpımları bölü toplamlarından çarpımları 400, toplamları da 50, 400 bölü 58, 8 ile 2'yi topladık 10, 10 çarpı 4'ten dolayı da 40 voltluk bir gerilime ulaşmış olduk. Bize bu direnç sorulduğu için 10 ohmluk bir direnç, yani cevap A seçeneği olmalı diyeceğiz. Beşinci sorumuzda iç direnci önemsiz üreteç ve ideal ampermetre devredeki şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre ampermetrede okunan değer kaç amperdir şeklinde soruluyor. Şimdi arkadaşlar ampermetre üzerinden akımı geçirir ve devreye seri bağlanır. Paralel bağlanırsa ne olur? Bağlandığı uçlar arasında kısa devre yapar. Yani şu an üreticinin artı kutbundan çıkan akımın gittiği yola bakalım şimdi arkadaşlar. Buradan geçiyor. Hop 5 ohmluk direncin üzerinden geçince bakın 3 tane yol var. Birincisi 10 ohm yani direnç var. Diğerinde 10 ohm direnç var. Bir de dirençsiz yol var. Yani ampermetre burada paralel bağlanmış. Paralel bağlandığında bağlandığı uçlar arasında kısa devre yapar. Yani bu iki 10 ohmluk direnç üzerinden akım geçmez ve akım döngümüz bu şekilde tamamlanmış olur. Yani 30 voltluk gerilime sadece ve sadece 5 ohmluk direnç kullanmış oluyor. O zaman E toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde 30 voltluk totalde bir gerilimimiz var. Ana koldaki akımımız I toplam veya ampermetrenin ölçtüğü değer. Eşdeğer direncimiz de sadece 5 ohmluk dirençten geçtiği için ana koldaki akımın ampermetredeki akımın 6 amper şiddetinde olduğu bilgisiyle karşılaşmış olur. Cevap da C seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuzda iç dirençleri önemsiz üreteçlerle kurulmuş devre şekildeki gibidir. Buna göre ana koldan geçen I akımı kaç amperdir şeklinde sorulmuş.
Şimdi bakın üreticimizin 36 volt olduğu belirtilmiş. O zaman E toplam, yani birden fazla üreteç varsa toplama anlamına gelmiş oluyor. Bu bir tane olduğu için 36 diyeceğiz. I toplam ana koldaki akım eşdeğer direncimizi şimdi bulalım. Arkadaşlar ilk önce şuradaki 12 ile 12'nin eş değerini 6 ohm olarak belirliyorum. Sonra 6 ile 6'yı da çarpımları ve toplamlarından ve eşit olduğu için 3 olarak buluyorum. Yani burası totalde 3. 3 de yanında var, 6 yapmış oldu. Eşdeğer direncimizde 6 bulduk arkadaşlar. Şimdi bakalım 36 eşittir I toplam yani ana koldaki akım çarpı eşdeğer direnç. Eşdeğer direncimizi biraz önce 6 ohm bulmuştuk. Yani ana koldaki toplam akımımız 6 amper şiddetine çıktı. İşte bize bu sorulmuş. Yani 6 amper olarak bulduk. Cevap B seçeneği doğru olmalı. 7. sorumuzda iç direnci önemsiz üreteçlerle kurulan şekildeki devrede reosta sürgüsü ok yönde çekiliyor. Buna göre A1, A2 ampermetrenin gösterdiği değerler nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Ampermetre akımı ölçer, reosta düzeneği ise direnç ayarı sağlar. Ok yönünde reosta sürgüsü hareket ettirildiğinde bakın. Şimdi üreticinin artı kutbundan çıkan akımı düşünelim arkadaşlar. Şöyle artı kutbundan çıktı ve devreyi tamamlamaya çalışıyor. Bakın buraya geldiğinde iki tane yol var. İkisinde de direnç olduğu için ikisinden de geçmek zorunda. Buradan ve üst taraftan bakın şöyle bir yol izleyerek bakın şuradan şu kadarcık direnci kullanıp bu şekilde döngüyü tamamlamış oluyor. Burada A2 ampermetresinin ana kollu olduğunu gözlemliyoruz. A1 de paralel kollardan bir tanesinde olmuş oluyor. Peki o zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Burası E ise iki paralel kol var. Bir reosta bir de direncin olduğu kol. O zaman her bir paralel basamak gerilimler aynı olduğundan dolayı üreticinin gerilimini kullanacak. Yani E değerini kullanmış olacak. Peki E'ler burada demek ki değişmiyor. Üst ve ana kolda. Yani o zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? Burada reosta sürgüsünü sağa çektiğinizde burada kullandığınız direnci azaltmış oluyorsunuz. Yani üst taraftaki dirençte reosta sürgüsünün olduğu dirençte bir azalma gerçekleşiyor. Alt tarafta herhangi bir değişme var mı? Yok. Peki ayrı ayrı değerlendirsek buradan geçen akıma I1 desem arkadaşlar ben E eşittir. Yani her bir paralel basamak aynı gerilimi kullandığı için E eşittir I1 çarpı R dediğimde bu kolda reosta sürgüsünü hareket ettirdiğimizde ne E'de bir değişim ne de R'de bir değişim oluyor. Aradaki bu basamakta. Peki o zaman akım değişmez mi? Evet, akım burada değişmez. E ve R değişmediği için o zaman A1 ampermetresinin ölçtüğü değerde herhangi bir değişme olmaz. Çünkü hangi paralel basamakta bir değişiklik yapıyorsanız o devre basamağı, oradaki devre elemanları bundan etkilenmiş oluyor. Diğer paralel basamaklar etkilenmez. Çünkü aynı gerilimi kullanırlar. Oradaki herhangi bir şeyi değiştirmediğiniz için de akım da değişmemiş olur.
Peki burayı anladık. Peki gelelim A2 ampermetresi A1'den gelen akımla üstten gelen akımın toplam değerini ölçmez mi? Ölçer. Peki üst tarafta akım yönüyle nasıl bir değişiklik oluyor ona bakalım. Üst tarafı E eşittir I2 diyelim üst taraftan geçen akıma I2 dediğimizde I2 çarpı eşdeğer direncimiz R ustamızın direnci R olsun. Şimdi biz ne yapıyoruz? Ok yönde sürgüyü hareket ettirdiğimizde direnci azaltıyoruz. Gerilim değişiyor mu burada? Hayır. Çünkü hala üreticinin gerilimini kullanıyoruz. Paralel basamaktaki gerilim buradaki üreticinin gerilimine eşit. Demek ki E değişmezken R azaldığı için bu paralel basamaktaki akım artıyor. Üst taraftaki akım artınca ana koldaki akımı ikisinin toplamına eşit olduğu için artırmış oluyor. Yani o zaman demek ki ana koldaki A2 ampermetresinin gösterdiği değer de buna bağlı olarak artar diyeceğiz. İkisini sağlayan D seçeneğimiz bize doğru cevabı gösterir. 8. sorumuzda şekildeki devre parçasında A1 ampermetresinin gösterdiği değer 3 amperdir. Buna göre A2 ampermetresinin gösterdiği değer kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Devre parçasının belli bir kısmını vermiş arkadaşlar. Bakın A1 ampermetresinden 3 amperlik akım geçtiğini bana söylüyor. Ben buradan ne anlayacağım? Bakın üst 2 ohmluk direnç ile 4 ohmluk dirençler birbirlerine paralel. Paralelse paralellerde gerilimler eşit, serilerde akımlar eşit oluyordu. O halde alt tarafın gerilimini buluyorum. Akımla direncin çarpımı V eşittir I çarpı R'miz, yani gerilimi veriyor. O zaman 3 çarpı 4'ten dolayı alt tarafın gerilimi 12 voltluk bir gerilim. Üst tarafında 12 voltluk bir gerilim olması için o zaman demek ki buradan 6 amper şiddetinde akım geçmesi lazım. Veya ana koldaki akım paralel kollara paylaşırken dirençlerle ters orantılı paylaşılır. Yani 4'ten 3 geçerse o zaman 2'den 3'ün 2 katı yani 6 amperlik akım geçer. Ve ana koldaki akımla 3 ile 6 amperin toplamı yani 9 amperlik akım olur. Hop bu yan tarafta da yine ana kol olduğu için birleşecek. Buradan gelen 6 amperle alttan gelen 3 amper birleşip ana kolda 9 amperi oluşturacaklar. Yani A2 ampermetresinden de ana koldaki akım 9 amper geçmiş oldu. Bana ana koldaki akımın değerinin kaç olduğu sorulmuş. 9 amper olur. Yani cevap D seçeneği doğrudur. 9. sorumuzda şekildeki devre parçasında 8 ohmluk direncin uçlarına bağlı voltmetre 24 voltu gösteriyor diyor. Buna göre 2 ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar paralel 3 tane bölge görüyoruz. Paralel bölgelerde neler birbirlerine eşit? Gerilimler. O zaman buranın gerilimi 24 volt ise ortanın da gerilimi 24, alt tarafın gerilimi de 24 volttur.
Bana ampermetrenin değeri sorulduğu için en alt paralel basamağı düşünmem yeterli. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre en alt tarafın gerilimi 24 ise buradan geçen akıma ben I dersem I çarpı buradaki direncimiz de 2 ohm olduğu için I değerimizin buradan 12 amper olduğu karşımıza çıkar. Başka herhangi bir değeri bulmaya gerek var mı? Yok. Çünkü ampermetrenin okunan değeri soruyor. Buradan da 12 amper, yani A seçeneğimiz doğrudur. 10. sorumuzda iç dirençleri önemsiz üreteç, ideal ampermetre, ideal voltmetre ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler hangisinde doğru gösterilmiştir şeklinde sorulmuş. Ampermetre akımı voltmetre gerilimi ölçer. Ampermetre devreye seri, voltmetre paralel bağlanır. Ampermetre üzerinden akım geçirir, voltmetre üzerinden akım geçirmez. O halde devremize baktığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım bu direncin, bu ampermetrenin diğer direncin üzerinden geçip döngüyü tamamlamış oluyor. Peki o zaman E toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde totaldeki gerilimimiz 45. I ana koldaki akımımız yani ampermetrede ana kolda olduğu için eşdeğer direncimiz de 9 ohm olduğundan dolayı ana koldaki toplam akımı 5 amper bulduk. Yani 5 amper buradan geliyor. 5 amper ampermetrenin üzerinden ve buradaki direncimizin üzerinden geçip devreyi tamamlıyor. O zaman ampermetre bir kere 5 amperi gösterdi. Voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. Gerilim de V eşittir I çarpı R bağıntısıyla bulunduğu için o zaman buradan geçen akım da direncin çarpımına eşit olacak. Oradan geçen akım 5 amper, direncimiz de 3 ohm. Demek ki voltmetrenin ölçtüğü değer 15 voltluk bir gerilimmiş. Demek ki burada voltmetre de 15'i gösterdi. Yani cevap C seçeneği doğru olur. 11. ve sonuncu sorumuzda iç dirençleri önemsiz üreteç, ideal ampermetre ve ideal voltmetre ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Şekildeki devrede ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ampermetre üzerinden akım geçirir, akımı ölçer. Voltmetre üzerinden akım geçirmez ve gerilimi bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. Şimdi devreye baktığımızda ne görüyoruz? Bir tane üreticimiz var. O zaman E eşittir I toplam yani ana koldaki akım eşdeğer direnç. Peki gerilimimiz 42 volt olarak verilmiş mi? Evet. Ana koldaki akıma da I toplam diyoruz. Yani üreteçten çıkan akımımız. Eşdeğer direnç de bakın 6 ile 3 paralel çarpımları ve toplamlarından eş değeri 2 ohm yaptı. Burası da 5 ohm olduğu için ve karşımıza 7 ohmluk direnç çıkmış oldu. O zaman buraya 7 dersek 6 kere 7 42 olduğundan dolayı I toplam yani ana koldaki akımın 6 amper olduğu bilgisine ulaştık. Şimdi 6 amperlik akım buradan geliyor. Buraya geldiği anda iki paralel kol var. Üst tarafta ve alt tarafta akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için yukarıdan I akımı geçerse aşağıdan 2 akımı geçecek. Bakın i'ye 2'i dediğimizde 3i'nin 6 amper olması için yukarıdan 2 amper aşağıdan 4 amperlik akım geçmesi gerekecek.
Peki ondan sonra bunlar birleşip burada 6 amperi oluşturacaklar. 5'in üzerinden geçip döngüyü tamamlayacaklar. Peki benden ampermetre neredeymiş? Bakın burada sarı olan 4 amperlik akım geçmiş 3'ün üzerinden. O zaman ampermetre 4 amperi gösterdim. Şimdi voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçtüğü için V eşittir I çarpı R ile bulunuyordu. 6 amperlik akım geçiyor. 5 ohmluk direnç üzerinden geçiyor. O zaman burası da 30 voltluk bir gerilimi göstermiş oluyor. Voltmetre de 30 voltu gösterdi. İkisini sağlayan da D seçeneğimiz. Burada doğru cevaptır. 11. sorumuzda da bu şekilde bu testimizi bitirdik. 6. testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı lütfen tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.